Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Hafta sonu Londra'daydım. İlk defa hayatımda Noel zamanında Londra'da bulunuyorum ve bol bol Oxford Caddesi üzerinde, Regent Street denilen cadde üzerinde dolaştım. Hayatımda bu kadar büyük bir kalabalık görmedim. Size şöyle tarif edeyim. Bizim Boğaz Köprüsü'nde en fazla trafiğin tıkandığı andaki onu insan olarak düşünün. Yani yürüyemiyorsunuz, bir ön tarafa geçemiyorsunuz, öyle bir şey. Ama işte orada bakın, Hristiyanların en kutsal aylarından biri olan Noel sırasında nelerle karşılaştım. Köşede bir yerde bir adam elinde böyle Hazreti İsa'yı anlatan küçük broşürlerle çocuklarla konuşuyor, yılbaşı müzikleri çalıyor ve etrafında küçük bir kalabalık. Ama size bütün kalbimle ve samimiyetimle söylüyorum, ondan beş metre ötede üzerinde kandura denilen o uzun Arap entarisi bulunan, başında işte kefiye dediğimiz o Arap şapkası bulunan bir insanda elinde Hazreti Muhammed'in broşürleri ve Kur'an okuyan arkada bir teple Kur'an okuyordu. Bunların arasında sadece beş metre vardı. Orada durdum, beş on dakika boyunca izledim. Ne rahatsız olan bir kişi var, ne rahatsız eden bir kişi var. Ve orada bir kere daha anladım ki kozmopolit toplumlarda demokrasiyi geliştirmek daha kolay. Evet, İngiltere kozmopolit bir toplum ve bütün inançlardan insanları bir arada tutma başarısını elde etmiş. Vallahi çok hoşuma gitti. Yani inanç dediğimiz şey aslında insanları bir arada tutması gereken bir şeyken çağımızda insanları bölen bir olay haline geldi. O yüzden Oxford Caddesi'nin üzerinde gördüğüm bu manzara bana umut verdi. Demek ki insanlar birlikte yaşamayı öğrenebilirlermiş.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.